Kim atıyor şu amına kodum? Bildirim de gelmiyor Umut. Bana bir akıl ver.
Buga girmiştir.
Sunucuyu sustur amına koyayım. Bir saat. Bütün sunucuları susturuyorum amına koyayım.
Hadi Burak, hadi Burak.
Kanka bekle dur amına koyayım.
Kız sende TFT şeyleri var değil mi? Ha bende varmış bir tane tamam.
Bende var da onlar gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Oğlum bendekiler gelmiyor amına koyayım.
Ben birini seçtim şimdi. Bir aslan varmış bende. Bize bir seçelim.
Bak ben de seçeyim bir tane bak. Seçtim ben de bak bir tane. Gelmiyor onlar oyun içinde. Ben göremiyorum yani. Eskiden geliyordu şimdi gelmiyorlar. Niyeyse anlamadım.
Seçili gözüküyor mu sende?
Gözüküyor. Alırsam bitiyor bu arada. Sonra rastgele geçerim.
Evet. Ya abi keşke troll. Ya abi niye ne yaptım ben hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Bana ne amına koyayım. Bize ne ya?
Neye refleks gösterdiğimi de bilmiyorum. Bir anda ya sus sus.
İzleyicilere sesleniyorum. Bize ne amına koyayım? Bize ne? Bize niye anlatıyorsun ya? Götten yedim yedin. Shut the fuck up man. Bak bir de sen de normal girmiş. La ben seni yerim.
Normal kostüm güçlü bence.
Ha.
Hop hop.
Ben güçlüyüm sadece. Dangalak. Sen kostümde güçleneceğini mi zannediyorsun?
Ya bir kere gel lan amına koydum ya.
Bu maç
Benim aslanım nerede?
yok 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 diyorum yok.
Benim porom yok. Ha kule altındaymış.
Annenin var ama. <laughs> Poro porno yani.
Komik mi?
Kanka dur. Bu VS'yi saymam. Kuleye git. Kuleye git. Kuleye git gerizekalı.
<laughs> Ne?
Bir dur amına koyayım.
Niye lan? Kan ne oluyor? Alo. Alo.
Geliyor mu sesim?
Evet.
Hadi gel. Benim kulaklık arada sırada gidiyor da ondan. Ne yapıyorsun lan? Amına kodum arkada kayma çalışmaları mı yaptın daha demin? Öyle yersin o hortumu. At kafası.
<laughs>
Ya.
Nasıl dodge?
Ya
Çok iyi dodge deme. Kabul et Burak.
ya bunu kaybettik ya. Çok canı önünde geçti herif amına koyayım. Şu minyona baksana amına koyayım. O minyonların arasına girilir mi ya?
Girmeseydin.
VS'yi saymam ya. Çok dikkatim dağıldı.
Ya siktir git şunu.
Amık çocuğu.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Neye gidiyorsun oğlum?
Attığın Q'ya gülüyorum amına koyayım. Niye güleceğim? Hala inatla kovalaman çok gülünç Burak ya.
Ya korkak amına, aramızda 300 can fark var, hala kaçıyorum benden.
Lan yine nereye gittin ya? 300 can mı?
Hmm.
Gelsene buraya.
Sen gel amına koyayım. Altı olan sensin.
Geldim buraya.
Gel.
Ha. Niye attım lan ben onu?
Aa! Onları sikeyim.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun amına kodum çocuğu? Benim de kafamı karıştırıyorsun ya. Abi bir insan böyle oynar mı? Sen salak mısın amına koyayım?
Ne bileyim çok korktum. Ah. Neyse 2-1. Let's go.